Yok ha bak.
VS atıyormuş da onu izliyorum abi ben şu an. Asas'ta.
Ha.
Tepe de geçtik. Şu an AP'yi çarın.
Meto gel biz deneyelim.
Tamam abi.
Basmadık. Bak, hata ettik, şeyi basmadık. Kılıcı basmadığımız için hata ettik. Şimdi bastı o CHP'yi. Yerdik şimdi. Ama keser herhalde. Kılıçsız bile keser büyük ihtimal. Keser. Hadi tamam, şimdi oldu. Döndü. Lan! Yanlış yerde bastım. Bak kılıcı yanlış yerde bastım, yine de kestik. AP kaç şu anda? AP 6004 antili. Aleykümselam. Ama o çar da çok sağlam bir çar. Şu an server'ın en iyi asası ben. Başkanım bu sırada erken basıyoruz. Yo, tam zamanında bastım. Hazır. Şimdi silelim. Boss'u sildik yanlışlıkla. Yanlış. Bunu alamayız. Mümkün değil. Boss'ı da yok. Hadi. Sol altta ne var? Kör Spark yedin kılıçlı. Evet. Onu sileceğime Boss'u sildim. Sol altta 3. sırada bunun yanında coin var. 250 HP veren. Görmedim onu. Nerede sol altta? Ha şu mu? Şu mu? Ne alacağım onu? Gerek yok buna.
Bak yine kılıcı basmadım. Yine yanlış yerde. Ama bu defa yakalanmadım. Şimdi bastım kılıcı. Güzel bu defa. Ya çar çok hayvan gibi vuruyor. Çara kimseye dayanmaz. Kılıçlıyken kör spike yemesen sıkıntı yok aynen. Spike'ı yedikten sonra zaten kör ve spike yedikten sonra bastım kılıcı. Hazırım yine. Yedik şimdi. Şimdi basacağız kılıcı. Bastık. Tamam. Döndü vs. İyi canda kesiyorum. Falan. Yok ya şu anda warrior ve asaslar dayanamaz Warrior'a. Bir de o Gargamel var ya, Gargamel.
Dayanamaz kanka.
Gelmiş bana diyor ki seni 1 vs 1'de keserim. La oğlum bu çar beni, bu çarı 7K HP ile kesiyor. Sen nasıl keseceksin Gargamel? Hayvan gibi vuruyor şu anda bu Jacoben. Bak antili 6K AP'si var antili.
Kim o? Gargamel kim?
Bunlar antili. Bir de DR yok çarda. Gelmiş burada yarak yarak konuşuyor amcık. Boş versin o muhabbet şunu. Boş verdim zaten. Siktirsin gitsin amca. Çar şu anda server'ın en sağlam asası.
Ya o tam bir şizofren amına koydum.
Hadi başlayalım. Osurup bastık. Vurmuyor mu lan bize?
User entered your channel.
Vurdu. 72 yedikten sonra kılıcı basacağız. <laughs> Ne yaptı lan bu defa?
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arada yayın aç.
Aleykümselam.
Taktik değiştirdi. <laughs> Oğlum ben bu defa kılıç da basmadım. Nasıl öldüm?
User joined your channel.
Fero.
Bir ay falan zor. Sonra başlarız inşallah. İnşallah. Selam söyle, görüyorlar.
Oğlum Felo var lan. Nepe gel gidelim biz Felo'ya amına koyayım.
Felo var bu arada.
Ya.
Ben çarı CC yapayım. Fero burada mısın?
Başlayalım hadi.
<clears throat> Ses ses.
Fero ben CC yapayım, next'teyim zaten.
Yap hacı.
Sen de DB al, takılalım, ne diyorsun? Felo'ya.
Tamam yap.
Bin abi burada.
Fero hangi çara gireyim
Casey burada. El Kaptan burada.
Hangisini
Kusursuz Mami burada. Mami'yi de var Euro sokalım lan.
MC kim girecek?
Ha ben de girerim Warrior'a.
Mage mi? Mage.
Gireyim
Bizim Mage vardı abi, ne oldu ona?
Ben seni sokayım Mami'yi.
Şimdi ne zaman başlayacak Felo?
Gireyim istiyorsan MC Fero.
Dur bir dakika.
Lan
User was moved out of your channel. User
Yılan kardeş ne yapaysın ya?
Caner.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun hacı?
Ne yapmam gerekiyorsa onu.
Gelecek mi Felo'ya?
Geleyim mi?
Lan alemin var Hüseyin abi nasıl kür price dönüyorum ama.
Geliyorsan gel amına koyayım.
Ver o zaman ID password.
User joined your channel.
Benden iyisini gördün mü abi? Görmedin değil mi bu alemden?
Görmedim.
Aleykümselam Domenico.
Verdim.
Fero hocam hangi çara gireceğimi söyle, ona göre gireyim ben.
Sen Sorapo'ya gir Casey'i.
MC girecek var mı?
Kaçız?
Ben geleceğim Warrior'la. 10 VS'yi atalım.
MC girecek var mı Fero?
8. Hocam sen mage oynama, mage mi istiyorsun, buffer mı hacı?
Mage oynarım ben.
Ben de mage oynarım ha. Hoca
Kılıç basmadım lan daha. Şimdi basacağım kılıcı. Döndürmem lazım. Hadi.
Tamam Meto sen şey yap hacı o zaman.
Mana mana. Oo,
Buffer oyna hoca abi, sen mage oyna.
Bak, onun %70 canı vardı benim.
Bak ben de mage oynarım ha.
3000 canım vardı. Döndü VS. Kılıcı bastıktan sonra.
Tamam.
İyi zamanda bastım. Felo'ya geleceksek geleyim şimdi.
Gel bir Çeto be sana
Tamam, son bir VS atıp geleceğim.
Tamam eyvallah.
Kanka.
Garajım hazır.
Atıp Felo BK gidelim.
Mami.
Efendim kanki.
Bir mik yapmayın.
Sen de var yöre gir hacı.
OTP alacağım.
You were moved.
Kılıç bastım.
Bekliyoruz. Basacağız. Bastım. Oha ya. Az var. Sağlık.
Channel switched.
Geldim, al beni partiye.